Vatandaşlarımız çeşitli bölgelerde kiralara ve bir takım yiyeceklere, bir takım ihtiyaç malzemelerine, hatta çocuk bezlerine fahiş fiyatlarla zam yapıldığını ifade ediyorlar. Bunların hiçbirine müsaade etmeyiz. Bu bir yerde bir çorba satışının fahiş olarak yapılması karşısında hangi cezayı vermişsek daha etkili cezaları verecek şekilde mekanizmalarımızı işletiriz ve vatandaşlarımız bu konuda müsterih olsunlar. Çeşitli haberlerde de görüyorum. İşte kiralar şu şekilde artırılıyor ya da bir takım ihtiyaç malzemeleri, çocuk bezinden tutun da bir takım gıda malzemelerine kadar bu şekilde artırılıyor diye. Bunların hiçbirine müsaade etmeyeceğimizi, son derece kararlı bir mücadele vereceğimizi ifade etmek isterim. Burada milletimizin her kesiminin ortaya koyduğu dayanışma, milletimizin asaletini bir kere daha göstermiştir. Her türlü ihtilafın geride bırakıldığı, herkesin kendi zaviyesinden, kendi gayretiyle, kendi bakış açısıyla bu afetle mücadeleye katkıda bulunmaya çalıştığı, nasıl büyük bir millet olduğumuzu, ne kadar büyük değerlere sahip olduğumuzu, birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için duygusuyla yaşadığımızı bir kere daha idrak ediyoruz. Bu duyguyla bu süreci de, bu zorlukları da atlatacağız. En büyük üzüntümüz tabii ki kaybettiğimiz canlardır. Yapılan pek çok tartışma var. Şu anda cenazelerimizi defnediyoruz. Şu anda yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. O sebeple bunlara değinmek mecburiyetinde kalsak da ayrıntılı olarak giremiyoruz. Kısaca değinmek durumunda kalıyoruz. Önceliğimiz bu çerçevededir. Bugünkü MYK toplantımızda tamamen deprem, tek gündemle, deprem gündemiyle toplanmıştır. Büyük milletimize bir kere daha geçmiş olsun diyorum. Bir kere daha başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Partimizden, partimizin genel merkezinden. Hiçbir zaman arkadaşlarımız devlet kurumlarının yanında devletin koordinasyonuna katkı sağlamak amacıyla partimizde de bu salonda dahil olmak üzere çeşitli bir kriz merkezi kuruldu. Bu kriz merkezinde vatandaşlarımızın talepleri alındı. Bütün teşkilat üyelerimiz sahalarda oldular. Genç kardeşlerimiz, cemreler, kadın kollarımız, ana kadememiz, bütün genel başkan yardımcılarımız, MKYK üyelerimiz, milletvekillerimiz, bütün arkadaşlarımız buradan görevlendirildiler. Genel Başkanımızın talimatıyla çeşitli illerde görev yaptılar. Bugün bu toplantıyı yaptıktan sonra da görevli arkadaşlarımız yine afet bölgelerine dönecekler.
Sayın Cumhurbaşkanımızın da önümüzdeki günlerde afet bölgelerine ikinci kez ziyaretleri söz konusu olacak. Büyük milletimizin hiçbir ferdi bu afetten zarar gören, depremzede olan hiçbir ferdi yalnız kalmayacak. Gayret eden, dua eden, taş üstüne taş koyan, bir yarayı saran her kesimden vatandaşımıza, her kesimden kurumumuza buradan bir kere daha şükranlarımızı sunuyoruz. Geçmiş olsun, başımız sağ olsun.